U E Z iki bin yirmi beşte Gürok Yönetim Kurulu Başkan Vekili Esin Güral Argat bizlerle birlikte. Esin Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
İlk olarak ben size grubunuzun sürdürülebilirlik yaklaşımı nedir onu sormak istiyorum.
Tabii memnuniyetle. Yani aslında yeni dünya düzenine baktığımızda ve yeni ekonomi modellerine baktığımızda sürdürülebilirlik e, yaklaşımı olmadan, stratejisi olmadan büyüme, var olabilme ve ileriye gidebilme adımlarında yol kat edilebileceğini düşünmemek gerekiyor. Deloitte'un yaptığı bir araştırma var. Geçtiğimiz yıl sonunda zannediyorum. iki bin yüz C-level'da e, düzeyindeki yönetici çapında yapıldığı, yapılan araştırmada yöneticilerin yüzde yetmişi önümüzdeki üç yıl süre içerisinde sürdürülebilirlik stratejilerinin iş yapmada temel belirleyici olduğunu söylüyorlar. Ve bunun yüzde kırk beşi de iş modellerini sürdürülebilirlik çerçevesinde yenilenmesi gerektiğini ve yenilediklerini söylüyorlar. Sadece yüzde yirmi yedilik bir kısmı henüz bir hazırlık yapmadıklarını söylüyor. Ben net bir şekilde diyebilirim ki o yüzde yirmi yedinin gelecekte çok şansı yok. Biz de Gürok olarak böyle bakıyoruz. Sürdürülebilirlikte özellikle e, enerji ve su tasarrufuna biz çok yoğunlaşıyoruz. E, enerji yoğun üretimlerde bulunduğumuz için. Aynı zamanda atık yönetiminde çok e, yoğunlaşıyoruz ve de geri dönüşüm yatırımlarında yoğun, yoğunluklu olarak e, çalışıyoruz. Projelerimizi enerji verimliliği doğrultusunda destekliyoruz, bütün üretimdeki projelerimizi. Aynı zamanda bu çalışmaların da bir bir netice verdiğini görüyoruz. Özellikle iklim değişikliğinin çok etkili olduğunu, iş modellerimizde çok etkili olacağını da hep birlikte biliyoruz. Maldivler'deki yatırımlarımızı yaptığımızda e, biz haftada bir kere çöp donisi gelirdi. Biliyorsunuz orada adalar var. Adalardan tabii yani tükettiklerinizin artıklarını da göndermeniz gerekiyor. Ee, biz bu bazen haftada iki gelirdi. Yaptığımız yatırımlarla birlikte bunu iki ayda bire çıkardık. Bazen iki buçuk ayda bire çıkardık. Yani bütün bunlar aslında bugünkü günümüzün trendinde birazcık e, bir hikaye bağlamında o çerçeveye de oturtulmak isteniyor. Ancak bizim yaklaşımımız hayır, böyle bir gerçeğimiz var ve bu gerçeğe uygun olarak stratejilerimizi belirleyip iş planlarımızı hayata geçirdikten sonra sürdürülebilir kalıcı başarıyı yakalamamak mümkün değil diyoruz.
Peki hem bir lider olarak aynı zamanda e, bulunduğunuz ilde de önde gelen ticaret ve sanayiye liderlik yapan bir kadın lider olarak, aynı zamanda grubunuzu yöneten bir lider olarak sürdürülebilirlikte sizin en kritik öncelikleriniz neler?
Şöyle ki, biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma İlkeleri var, on yedi tane. Biz bunları her, ben, benim bulunduğum her platformda, bu Kütahya Ticaret Sanayi Odası olabilir, başka bir S T K olabilir, kendi işlerimiz olabilir, kendi şirketim olabilir. E, hepsinde bu on yedi maddeyi şöyle bir masanın üstüne koyuyoruz ve attığım her adımda, oluşturduğum her stratejide mutlaka on yedi sürdür, on yedi maddelik sürdürülebilirlik ilkeleriyle ilintisini mutlaka kuruyoruz. Böyle baktığımız zaman kadını ben önceliklendiriyorum. Dolayısıyla e, nüfusun yüzde ellisi eksik olduğu takdirde ülke olarak bakabiliriz, şehir olarak bakabiliriz ama dünya olarak da bakabiliriz. Dünya da bu konuda çok iyi noktada değil. Sadece biz Kuzey Avrupa'yı falan bakıyoruz, örneklem olarak alıyoruz ama tüm dünyaya baktığımızda da oldukça geride kaldığımızı ve dünyanın karnesinin zayıf olduğunu hep birlikte biliyoruz. Bu nedenle kadın istihdamı artmadan ve kadının her platformda varlığının ve etkisini artırmadan dünya olarak sürdürülebilir büyümeyi sağlamayı ben mümkün görmüyorum ve de kalkınmayı mümkün görmüyorum. Bu gözlükle hem kendi şirketlerimizde hem de bulunduğum bölgedeki sorumluluklarımda kadın istihdamının artırılması ve etkisinin artırılması ve yaygınlaştırılması alanındaki hem çalışmalarımızı hem stratejilerimizi ön plana koyuyoruz. Artı, enerji önemli bir konu. Enerji içinde bulunduğumuz sektörler açısından da çok önemli bir konu ve iklim değişikliği. Ve biliyorsunuz Avrupa Birliği ile bir yeşil mutabakatımız var. Bu yeşil mutabakat çerçevesinde karbon ayak izi anlamında hepimizin karneleri olacak. Bunlar için hazırlıklarımızı da yapıyoruz. Bunlar bugünlerdeki en önceliklerimizden bir tanesi de yeşil enerjiye dayalı üretimlerimizi artırmak. iki bin otuz yılına kadar kullandığımız enerjinin yüzde otuzunu yeşil enerjiden sağlama hedefinde e, yürüyoruz. Dolayısıyla e, kadın istihdamı, bir de e, kültürel değerlerimiz var tabii bizim. E, biz Gürok olarak Kütahya'da e, Aizanoi Antik Kenti'nin sponsorluğunu yapıyoruz, kazı sponsorluğunu yapıyoruz. E, Gürok'ta biz şunu söylüyoruz, e, sınırsız düşün, cesur davran, iyi yap. İyi yap, toplum için iyi yap. Toplum için iyi yap dediğimizde de sosyal sorumluluklarımız devreye giriyor. Bunun da sürdürülebilirlik anlamında önemli bir pay e, aldığını görüyorum ve biliyorum. O nedenle e, dünyanın ilk ticaret borsası olan Aizana'nın e, günümüze kazandırılmasında destek vermekten de ayrıca gurur duyuyorum Gürok olarak.
Paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
U E Z iki bin yirmi beş söyleşileri devam edecek.